Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Papara kartımızı nasıl aktifleştirebiliriz, Papara kartımızı Papara hesabımıza nasıl tanımlayabiliriz ve Papara kartımızın şifresini nasıl belirleyebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Öncelikle arkadaşlar biz örneğin bir tane Papara kartı aldık. Biz bu Papara kartını aldığımızda kullanamıyoruz. Çünkü arkadaşlar bizim öncelikle bu Papara kartını aktifleştirmemiz lazım. Daha sonra bu Papara kartının şifresini belirlememiz lazım. Bu iki işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar bizim Papara kartımız kullanıma hazır hale geliyor. Biz bu işlemleri peki nasıl yapabiliyoruz? Öncelikle arkadaşlar biz Papara uygulamasından yapıyoruz bu işlemleri. Ben Papara hesabıma giriş yaptım. Daha sonra Papara uygulamasında sağ alt köşede Papara kart seçeneğimiz var. Papara karta basıyoruz. Bastığımızda en aşağıda arkadaşlar Papara kart iste tanımla seçeneğimiz var. Papara kart iste tanımlaya basıyoruz. Daha sonra en aşağıda Papara kart tanımla seçeneğimiz var. Hemen tanımlaya basıyoruz. Bastığımızda bakın kart aktivasyonu seçeneğine geldik. Şimdi burada arkadaşlar biz elimizdeki Papara kartının kart numarasını, son kullanma tarihini ve güvenlik kodu yani C V kodunu buraya eksiksiz şekilde giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra bu kart numarası, son kullanma tarihi, güvenlik kodunu en aşağıdan aktive et seçeneğine basıyoruz. Kart bilgilerimizi girip aktive ete bastıktan hemen sonra arkadaşlar bizim Papara kartımız Papara hesabımıza tanımlanmış oluyor. Ancak arkadaşlar bizim Papara kartımızı aktifleştirmek için şifresini de belirlememiz lazım. Bakın hemen en aşağıda kart şifresi belirle seçeneği çıkıyor. Kart şifresi belirleye basıyoruz ve burada arkadaşlar dört haneli Papara kartımızın şifresini belirliyoruz. Şifremizi belirledikten sonra arkadaşlar bizim işlemimiz tamamen bitiyor ve arkadaşlar bizim şu anda Papara kartımız aktifleşti ve Papara kartımız kullanıma hazır hale geldi. Siz de bu şekilde arkadaşlar Papara kartınızı aktifleştirip şifresini belirleyebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.